Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci sevenler için özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun setten paylaştığı özel kamera arkası görüntülerden yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmaz, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.